Sayın Barut.
Tek adam rejimi ülkemizde adaletsizliği ve hukuksuzluğu yaygınlaştırıp hak ve özgürlükleri kısıtlamaya çalışıyor. Dezenformasyon safsatasıyla basına ve sosyal medya kullanıcılarına yönelik sansür yasası görüşülüyor. Bu düzenleme dezenformasyonla mücadeleyi değil sansür için hazırlanmıştır. Ülkemiz için seçim arefesindeyken dezenformasyonla mücadele adı altında basın ve iletişim özgürlüğü baskılanmak isteniyor. Kimseye sorulmadan iktidar tarafından tek taraflı hazırlanan bu yasa teklifi anayasamız ve evrensel hukuk kurallarıyla güvence altına alınan temel hak ve özgürlüklere aykırıdır. Gazetecilik suç değildir. Sosyal medya kullanıcılarını cezalandırma girişimleri sonuç vermeyecektir. Bizim baskı ve sansüre değil daha fazla demokrasiye ve özgürlüklere ihtiyacımız var. Gazetecilere, sosyal medya kullanıcılarına hapis cezalarını öngören en temel insan hakları çiğneleyen bu ucube sansür düzenlemesi geri çekilmelidir.